Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bu akşam yine her zaman olduğu gibi çok güzel duran bir yelek örneği yapacağız. Havalar soğudu artık, kendimize, sırtımıza böyle çeyize güzel bir model hazırlamak istiyorsanız öncelikle her akşam paylaştığımız örneklerden de haberdar olabilmeniz açısından kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Uzatmalı bağlar, sağ tarafa doğru uzatmalı bağlar örneğini yapacağız bu akşam. Ee, bu modelimiz için istediğiniz her kalınlıkta bir yün ve elinize uygun olacak bir şekilde şiş tercih edebilirsiniz. Bir tane desenim toplam on altı tane ilmekten oluşuyor. Modelim için on altı ve on altının katlarında ilmek sayısı attığınızda sonuna artı yedi tane ilmek ekliyorsunuz. Ve iki adet kenar ilmeği de ekleyip ilmek sayınızı bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Tek desen çalışması yapacağım için toplam yirmi beş tane ilmek atıyorum şişime. Ee, dilediğiniz lastik uygulamanızı yaptıktan sonra örneği ön yüzden kurmaya başlıyoruz. Örneğimizin ara desenine ben kahve çatlağını tercih ettim. Kenar ilmeğimden sonra desenleri ayıracak şekilde ikişer tane ters ilmek oluşturduk. Şimdi burada kahve çatlağımızı yapacağız. Üçüncü ilmeği iki ilmeğin üzerinden boşluğa bırakıp bunu bir düz, bir dola ve bir düz olarak örüyorum. Tekrar iki tane ters ilmek örüyorum. Dediğim gibi hem ana desenle ara deseni ayıracak iki tane ters ilmek seçtim. Toplamda yedi ilmeğimizin ara desenimizin açılımı bu şekilde oluyor. Bir tane desenim dokuz ilmekten oluşuyor. Bunun için öncelikle dört tanesini düz olarak örüyorum. dört düzden sonra beşinci düz ilmeğimi ipimi iki defa sarıyorum. Yani ilmeğimizi çift sarıyoruz. Düz olarak ördük, çift sardık. Kalan dört tanesini de, çünkü dokuz ilmekten oluşuyor dedik ana desenimiz. Kalan dört tanesini de düz olarak çalışıyorum. dört düz, beşinciye çift doluyoruz ve sonra tekrar dört düz olarak örüp desenimizi tamamlıyoruz. Sonunda yine kahve çatlağıyla bitireceğiz. Araya iki tane ters örüyorum. Üçüncü ilmeğimi iki ilmeğin üzerinden boşluğa bırakıyorum. Sonra bir düz örüp ortaya bir ilmek arttırıyoruz. Tekrar bir tane düz örüyoruz ve iki tane ters ilmek örüp en son kenar ilmeğimizi de örüp birinci kurulum sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Örneğimin ikinci sırasına tersine dönüyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmek düz, üç ilmek ters, Ve tekrar iki ilmek düz. Örneğimde toplam dokuz ilmek var. dokuzunu ters olarak öreceğiz. Fakat dört ters ilmekten sonra beşinci ters ilmeğim ön yüzden çift sardığımız ilmek. Bunu tersinden açıyoruz. Örmeden sağ şişimizi alıp yine kalan diğer dört adet ters ilmeğimizi örüp desenimizi bitiriyoruz. Ara desenimizde yine iki ilmek düz, üç ilmek ters ve tekrar iki adet düz örüp ikinci kurulum sıramızda tamamlıyoruz. Geldik üçüncü sıramıza, örneğimizin ön yüzüne. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters ilmeğimi ördüm. Sonra bu sırada işlem yapmayacağım için üç adet düz örüyorum kahve çatlağımıza. Tekrar iki ters. Geldik desenimize. Öncelikle arkadaşlar şöyle birinci ilmeğimizin yönünü çeviriyorum. Bir tane ilmek artırıyorum. Ve tam ortada bakın dört ilmekten sonra beşinci ilmeğimizi bu şekilde örmeden almıştık. O beşinci ilmeğimizi önden, diğer dört adet ilmeğimizi arkadan alıp bu şekilde bir yer değiştirme yapıyoruz. Şimdi bu yönünü çevirdiğim ilmeğin önüne doğru koyuyorum. İlmeğimizi artırmayı unutmayın. İlk iki ilmeği alıp bu şekilde birlikte kesiyorum. Tekrar bir, iki, üç tane düzümü örüyorum. Buradaki dördüncü düzümün içine iki defa çift sarılmış ilmek alıyorum ve diğer düz ilmeklerimi örüyorum. bir, iki, üç. iki ters, üç düz, iki ters ve kenar ilmeğim. Ön yüzdeki üçüncü sıramızı tamamlayıp dördüncü sıramıza tersimize geliyoruz. Yine iki ilmek düz, üç ilmek ters, iki ilmek düz ve burada toplam dokuz tane ters ilmeğimiz var. Fakat üç adet ters ilmeğimi ördükten sonra önüme gelen çift sarılı ilmeğimi açıyorum. Bunu örmeden alıyorum bu ilmeğimi. Kalan tüm ilmeklerimi artırma dahil tamamını ters olarak örüyorum. Aslında örneğin tersi hep bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Örnek sadece ön yüzden kuruluyor. Dolayısıyla dilerseniz tersine gelen bir sonraki sıraları göstermeden Aynı teknikle öreceğimiz için örneğimizi uzun uzun sadece ön kısmından kurarak devam edelim. Beşinci sıramızdayız. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizden sonra iki tane ters ilmeğimizi örüp bu sırada kahve çatlağımızı yapıyoruz. Yani üç tane düzümüz var. Üçüncü ilmeği iki ilmeğin üzerinden boşluğa bırakıyoruz. Bir düz, bir arttır, bir düz şeklinde örüyoruz. Yine iki tane ters ilmek örüp desenimize geliyoruz. Şimdi bakın bu sırada arkadaşlar ilk sırada arttırdığım ilmeği düz olarak örüyorum. Yeni arttırmamı yapıyorum. Bakın burada örmediğimiz ilmeği önden, diğer o dört adet ilmeğimizi arkadan yer değiştiriyoruz. Şimdi birinci ilmeğin yönünü dilerseniz değiştirebilirsiniz, dilerseniz değiştirmeyin. Ben değiştiriyorum çünkü benim için alımı kolay oluyor ama dilerseniz değiştirmeye de bilirsiniz. İkisini birlikte düz olarak kesiyorum. Arkasına üç adet düz ilmek örüp tam da dördüncü ilmeğin içine tekrar ilmeğimi çift sarıyorum ve çift sarımdan sonra kalan ilmeklerimi de örüyorum. Tekrar iki ters. Yine kahve çatlağımız var. Aldım üçüncü ilmeği ikisinin üzerinden boşluğa bıraktım. Bir düz, bir ilmek artır, bir düz, sonrasına iki ters ve kenar ilmeğim. Bakın bu şekilde yine örneğimizi ön yüzden kuruyoruz. Dediğim gibi tersini göstermeyelim. Çünkü ilmekleri gördüğünüz gibi öreceksiniz. Ön yüzdeki yedinci kurulum sıramızla devam edelim. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ters ilmek örüp bu sıra boş sıramız olduğu için üç adet düz ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar iki ilmek ters ve bakın aynı teknikle ilerleyeceğim. Bu sırada bir, iki tane düz örüyorum. Yeni ilmeğimi artırdım. Uzatılmış, örülmemiş ilmeğimi önden, diğer dört tanesini arkadan alıp yer değiştirdim. En başa koyuyorum. Fakat ilmeğim yönümü çeviriyorum. Alımı kolay olduğu için ikisini birlikte kesiyorum. Kesilen ilmekten sonra bakın bir, iki, üç örüyoruz. Dördüncünün içine çift sarıyoruz ve arkasında kalan ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar iki ters, sonrasına üç düz ve yine iki tersimizi de örüp sıramızı tamamlıyoruz.
Bu sıradan sonra yine tersini ilmeklerimizi gördüğüm gibi çalışacağım arkada ön yüzdeki dokuzuncu sıramızla devam ediyoruz. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmek ters. Yine kahve çatlağımızı yapacağız. Üçüncü ilmeği iki ilmeğin üzerinden boşluğa bıraktım. Bir düz ördüm. Ortaya bir ilmek arttırdım. Bir tane daha düz örüyorum. Tekrar iki ilmek ters. Şimdi bakalım, bakın. Artırılan ilmekler, e, ajurlar bize ilmek olarak oluşuyor. Bakın bir, iki ve üç. üç düz ördük. Öncelikle bakın uzatılmış ilmeği önden aldım. dört ilmeği arkadan alıp yer değiştirdim. Ben birinci ilmeğimin yönünü çevirip onun önüne koyuyorum. İlmek artmayı mutlaka unutmayın. İlmeğimi attım. İkisini birlikte kestim. bir, iki, üç ördüm ve dördüncü ilmeğim. Bu da son ilmeğim. İkisine çift sardım. Aldım. Tekrar iki ters. Sonrasında üçüncü ilmeği iki ilmeğin üzerinden boşluğa bırak. Bir düz ör, bir ilmek artır, bir düz ör ve tekrar iki tersimi de örüp ön yüzdeki kurulum sıramı bitiriyorum. Yine tersini de çalıştıktan sonra ön yüzdeki on birinci sıramızla devam edelim. İki tane ters ilmekten sonra bu sıra boş sıramız. O yüzden ara desenimi üç düz olarak çalışıyorum. Tekrar iki tersimi de örüp örneğimize geliyoruz. bir, iki, üç, dört tane ilmeğim oldu. İlmek attım. Birinci ilmeğin yönünü çevirdim. Arkadan uzatılmış ilmeğimi aldım. Bu dört ilmeği de bu şekilde, daha doğrusu arkadan dediğim önden ilmeğimin önüne koydum. İkisini birlikte düz alıp kesiyorum. Kestikten sonra üç adet düz ilmek örüyoruz. Artık dördüncü ilmeğim olmadığı için burada modelimizi tamamlıyoruz. Tekrar iki ters, üç düz, tekrar iki ters ve kenar ilmeğim. Ön yüzdeki on birinci sıramız bizim örneğimizin son sırası. Aynı şekilde tersine çevirdiğimizde de on ikinci sıramız tersimiz, e, modelimizin son sırası olup tamamlamış oluyoruz. Buradan sonra modelimiz bakın bu şekilde bitmiş oluyor arkadaşlar. Buradan sonra yine birinci sıraya geçiş yapıyoruz ve birinci sıranın tekrarını yine örneğin üstünde uyguluyoruz. Ben arkada yine aynı ipin güzel bir nohut rengiyle çalıştım.
Çok zarif duran, gerçekten çok kolay ilerleyen bir model. Herkesin de severek yapacağını düşünüyorum. Ara desene farklı bir örnek koyabilirsiniz. Ben kahve çatlağını sevdiğim için, çok da yakıştırdığım için o da güzel olur. Aslında petek örgüyü de çok seviyorum ama kameranın karşısında petek örgünün örmesi çok zor, zaman alıyor. Zor olmuyor fakat zaman alıyor. Video haddinden fazla uzun olduğu zaman da sizin sıkıldığınızı düşünüyorum. O yüzden kısa ve pratik videolar hazırlamaya çalışıyorum arkadaşlar. E, modelimiz bu şekilde oluştuktan sonra yine e, bitirdiğimiz parçanın birinci sırasını birlikte kurmak istiyorum. Çünkü e, kurulanın önünde bir görün istiyorum arkadaşlar. Öncelikle iki tane ara tersimizi örelim. Sonra bu sırada yine kahve çatlağımızı yapacağız. Yani üç düzün bu üçüncüsünü ikisinin üzerinden boşluğa bırakıp bir düz, bir dola ve bir düz olarak örüyorum. Tekrar araya iki tane ters örüyorum. Şimdi arkadaşlar burada ne yapmıştım? bir, dokuz tane ilmeğimiz var. dokuz tane düz ilmeğiniz olacak. İlk dört tanesini normal düz olarak örüyorum. Tam beşinci ilmeğimi çift olarak sarıp uzatılmış bir ilmek olarak oluşturuyorum. Kalan dört tanesini de yine aynı şekilde dört düz olarak örüp yine birinci kurulum sıramızı bu şekilde oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Ve böylelikle bir güzelliğin daha sonuna geliyoruz. Umarım sizler de beğenir ve çalışırsınız diyorum. Bir sonraki örnek videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğendiğiniz videolarımızı sayfalarınızda paylaşmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.